Silivri Belediye Başkan adayımız otuz bir Mart'tan sonra da Silivri'nin belediye başkanı Sayın Bora Balcıoğlu.
on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü gönülden kutluyorum. İyi ki varsınız. Bizler de hep beni tanıyorsunuz. Yıllardan beri, on beş yıldan beri özellikle Silivri siyasetinde beraber görev yaptığımız büyüklerimiz, değerli arkadaşlarımız var. Yürekten hizmet için Silivri'mize yola çıktık ve bu Silivri'mize yürekten hizmet etmek için çıktığımız bu yolda birbirinden değerli siz kıymetli basın mensubu arkadaşlarım, değerli büyüklerim, İnanıyorum ki Silivri'mizi bundan sonraki süreçte ve daha sonraki süreçte de, otuz bir Mart'tan sonraki süreçte de beraber şeffaf bir şekilde, katılımcı bir şekilde, özellikle şunun altını çizerek söylemek istiyorum. Beni rahat bir şekilde eleştirebileceğiniz bir sürece başlayacağız. Bunu da dört gözle bekliyorum. Çünkü sizin tecrübenizden, sizin Silivri'ye olan hakimiyetinizin farkındayım. Değerinizi en iyi bilenlerden bir tanesiyim. Sizlerle birlikte Silivri'mizin potansiyelini nasıl daha ileriye taşıyabiliriz? Karşılıklı fikir alışverişlerinde bulunacağız ve Silivri'mize değer katmak üzere sizlerin fikirleriniz bize her zaman yol gösterici olacaktır. Bu vesileyle Silivri'mizin tarihinde ismi geçen ben başta merhum İrfan Ermiş abim, Batuhan kardeşimi gördüm, İsmail Güçlü abim, İlhan Uygun abim, Salih Kepenek abimi de rahmetle anıyorum. Ve kalemini hiçbir şekilde yanlışa değil de doğru için, inandığı değerler için her zaman kullanan birçok basın şehidimize sizlerin huzurunuzda rahmetle anıyorum. İyi ki varsınız. Bizler bugünden itibaren ilçe başkanım çok güzel ifade etti. Başlıyoruz, başlıyoruz, başlıyoruz. Hepimiz için hayırlı olsun.